Denemelere giriyorsunuz. Netleriniz belirli bir aralıkta sıkışıp kaldıysa ne yapmalısınız? Öncelikle burada sakın ha korkmayın. Ne olacak? Buradan başka hiç artmıyor demeye gerek yok. Çünkü bir yere kadar gelir. Elbette ki o noktada önümüze engeller çıkabilir, çıkabilir, çıkacaktır da. Biz şunu yapmalıyız. Denemeyi çok iyi analiz etmeliyiz. Nasıl analiz ederken ne demek istiyorum? Bir, sadece elimizde bulunan karneye bakmamamız gerekiyor. Karnede bize bir konunun eksik veya tamam olduğu artı eksi şeklinde yazar. Şu kadar kişi önünde, şu kadar kişiyi geçmişsin gibi ifadeler gelebilir. Bu bizim için tam bir kıstas değildir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşım denemeyi al. Farklı denemelerde güvenilir kaliteli denemeleri özellikle dikkat almanızı istiyorum. Sayfalarını çevirdiniz. İşleme başladınız. Yarısı geldi, yarısı gelmedi. O anda kafanız başka bir noktaya gitti. Soruyla inatlaştınız. Veya ne yaptınız? Veya yanlış işlem yaptınız. Toplama çıkarmada artı eksi yaptınız. Veya kaydırma yaptınız. Veya başka bir sebep. Bunları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Artık eğer konuda eksiğiniz varsa tekrar konuya dönmeniz ve soru tipi görmeniz. Eğer soru hakkında hiç yorum yapamadıysanız veya okuduğunuzu yanlış anlıyorsanız dikkat, paragraf çözmeniz gerekiyor. Yani işin Türkçesine tekrar başa dönmeniz gerekiyor. Türkçe kısmına ağırlık vermeniz gerekiyor. Eğer her şeyi güzel, süresiz yapabiliyorsanız bir branş denemesi yaptığınızda 100 dakikada, 120 dakikada 40 matematiği çok rahatlıkla yapabiliyorsanız bu sefer ne yapmanız gerekiyor? Süreyi hızlandırmak için gerekli çalışmaları yapmanız gerekiyor. Eğer hala konu eksiğiniz varsa konuya yüklenmeniz gerekiyor. Yani hastanın hastaya göre, hastalığına göre bir reçete sunulması gerekiyor. Bazen bunu tek başınıza görmeniz mümkün değildir. Bir danışan veya sizi iyi tanıyan bir öğretmeniniz veya size yardımcı olabilecek bir mentor eşliğinde bunu yapmanız daha sağlıklı olabilir.